Herkese merhaba, ben Şenol. Seven Days to Die'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Güne dikkatinizi çekeyim. En son onuncu günün bitimiydi. Gece bırakmıştık. Şimdi on ikinci günün sabahı. Yani ortalama ne oluyor? kırk, seksen, doksan küsür, yüz dakika, bir buçuk saat falan vardır ya. Arada müsait oldukça oynadım baba. Tata! Metal upgrade yaptım. Buraları ya mutfağı da temizleyecektim de vazgeçtim. Şş, ana ne oluyor lan? Bulanık. Kendine gel. Ee, burayı tamamen temizledim. Yerleri bile tahta. Ya şekli yamuk yumuktu. Birer upgrade'de bu hale geliyor ki tahtanın ikinci upgrade'i artık böyle. Bir öncekinde de öyleydi galiba. Güzel olmuş ya bu. Benim hoşuma gitti. Ahşap. Onun dışında aşağıda bir ufaktan bir maden başladım. Harbiden ufak, şaka değil yani. Ya pek bir şey çıkmıyor gibi burada ya. Kendi kafalık aldım kendime. Kafalık ışığı. Bunu lootlayamadım abi. Olmadı. Kıtakülle aldım onu. Yani experience güzel veriyor. Eyvallah. Kaç experience vardı? yedi levelim var. Ey maşallah. Çoğunlukla madenden geldi. Upgrade de verdi biraz tabi de. Maden, maden yani düz Allah ne verdiyse upgrade veriyor ki zaten kazmamız olduğu için rahatlıkla yapabiliyorum. Onun dışında diken asıl. on dördüncü güne tahmin ediyorum yetiştiririm ya. E, etrafta bulduğun abi demirler. Üstte ufak bir demir parçası var. Onu patlatıyorsun, aşağı kazıyorsun. E, böyle bir K'ya yakın falan çıkıyor. Şurası da bir stack götürdü hemen hemen. Bir stack altı K. Hesabını oradan yap. Yani bir madeni on beş dakika tutmuyor herhalde ya. Sömürüyorsun on dakikaya falan. Stamina'na bağlı. Stamina maşallah var. Özel yemek memek buldum. Onunla birlikte götürdüm malı. Ya şurayı da mı kırsam ya geldiklerinde? Dikenleri yerleştireyim de öyle. Yani mümkünse ikişer katlı iki sıra demir diken istiyorum. Ama on ikinci günün sabahındayız. Hani şu an full amelelik yapsam on dördüncü güne zor yetiştiririm herhalde de yoruldum be abi. Vallahi bir buçuk saat sırf amelelik. Yani biraz gezip dolaşmak istiyorum ama <laughs> ufaktan sıyıracağım yoksa. Şeye gidelim. Ee, yemek memek alayım mı üstüme? Doldurdum ama. Ee, içeyim biraz. Kurtlar ne ölmüyor arkadaş. Ha, ver şunu da, şu suyu artık inşallah. Unutmazsak pişireceğiz. Ee, bir tane daha su iç bari. Yanıma su almıyorum ya, vazgeçtim. Boş ver. Buluruz her türlü. Lootlar falan da resetlenmiş olması lazım. Kaçıncı günde lootladık? Tahmin ediyorum. Ş- şuraya gideceğim, bakacağım hızlıca. Dokuzuncu gün olabilir. Büyük ihtimalle. Aa, aa eğilmedim.
Ulan içeride dura dura beynim sulandı arkadaş. Harbi diyorum, beynim sulandı. Crossbow ya bizim şeyimiz. Has. Ağzına mı girdi o bir tanesi? Ama bu olmadı. Burayı göstermiş miydim ya? Ağaçları sağlı sollu dizdim. Ha yok artık ya. İki tane boşa gitti oğlum. <laughs> Ya neyin artisti yapıyorsun sen eşşoğlu eşek? Tamam madem al. Ya iyi ki dedik bir crossbow'la dövelim ha. Ee, şuraya gideceğim. Satacağım üç tane malzeme var. Kaçıncı günde resetlenecekti ya? Hatırlamıyorum. Gittiğimizde bakarız şimdi. Kaçıncı gün olduğunu. Stat neye vereyim ya? Şuna yöneliyorum ama kayıt dışı da vermek istemiyorum. Şuna biraz daha vereyim diyorum be. Yakın dövüş ve aletlerin dayanıklılık kullanımının yüzde on beş, güçlü saldırının yüzde otuz. Yani stamina'yı az kullanıyor. Ki iyi olur gibime geliyor. Madene biraz veresim vardı da bu kadar yeterli gibime geliyor. Ya şuradan Allah ne verdiyse motor uzmanına gideyim ya. Bulurum ben onları ya. Yani şuna verebiliyorum, buna verebiliyorum. Bunu vermek için altı gerekiyor. bir, üç, aha da motor hastası. Yani sağlam motor yapabiliyoruz. Şimdi gidiyoruz ve vendor'da motor var. Ne diyorsunuz? Ya vermeseydim vendor'da motor olmazdı. Verdiğim için şimdi vendor'da motor var. Evet abi, bahisleri alalım. yüzde doksan dokuz ya. Al, hiç kesmiyorum abi. Gidiyoruz. Motosiklet hoş, beş binimiz yok, sekiz binimiz var. yirmi bine falan satıyorlar onları genellikle. Motoru da şeyi de. Ee, jipi falan. Küçük motoru galiba daha ucuza satıyor da. Büyük motor jiple aynı paraydı yanlış hatırlamıyorsam. Anlarız şimdi. Joe, what's up?
Something you like?
Something you like. Envanter. Bakıyoruz abi. on üçüncü günde resetlenecekmiş. Aa, o zaman ben baktım buna. onuncu gün resetinde baktım. Yok yok, burada motor falan yok. Ee, maşallah her haltın da resibi. Hoş, onu ben sattım galiba ya. He, bu kadar. Yüz yüz birikmez abi. Bana maden görevi lazım.
Pleasure doing business with you.
Hocam Allah aşkına. Getirme getirme getirme. Döverim bak seni. Vallahi döverim. Hepsi de kademe bir. Bunun kademe ikisini göreceğiz mi hiç acaba? altı yüz metre ver ver.
I've got a job. I can't thank you enough.
Şu artık resetle... Abi resetlenmiyor bu herifin ya şeyi. Bildiğin resetlenmiyor yani. Anlamadım gitti. Ee, ne tarafa verdin? Abi yeter ama ya. Vallahi baydım o taraftan. Ben bu tarafa gitmek istiyorum. Ben buraya gidiyorum abi ki.
Aynen. İlk o tarafa gidiyorum. Ayrıca motor. Küçük motosiklet. Motosiklet. Şudur abi. İki tane tekerlek. Motosiklet şasisi. Motosiklet gidonu. Motor kurş. Galiba bunlar var da. Dövme çelik. Bu çıkar. Banttan o kadar emin değilim ya. on tane bant. Çıkar ama ya. Çıkar be. İngiliz anahtarıyla falan. Şunun bir lootunu, şeyin bir lootuna bir bakayım da. Resetlenip resetlenmediğinden emin değilim. Resetlenmişse direkt işlettiririz. Canım güzel kardeşim. Dolduraydın ya. Abi görmüş lan beni. Aa, gelme. Gelme daha. Allah Allah. Tamam, ben oraya bir bakayım. O getirme görevini ben hallederim sonra ya. Belki de bugün, bilmiyorum. Bakarız. İlk başta şuradaki lootlar resetlendi mi emin değilim. Çünkü dediğim gibi bir önceki bölüm ta kıyafetçideydik. onuncu günün gecesinde bırakmıştık. dokuzuncu günde yani. Şu an on ikinci gündeyiz. üç günde bir resetlenmesi lazım. Buraya çok daha önce gitmiş olmamız lazım. Emin değilim. Mekanın bir tanesine baktım. Resetlenmemiş ilk lootladım. Büyük ihtimalle diğerleri de şey olmamıştır. Direkt bu tarafa koştum abi. Yapacak bir şey yok. Boşuna vakit kaybetmeyelim. En azından burayı lootlamadım galiba. Şöyle bir kafayı sokup bırakmıştım burayı. Hatırlıyorum hatırlıyorum. Şuraya falan bakmıştım. Hadi bismillah. Şekli değişiyor buranın ya. İşte zombiler falan spawn oluyor herhalde. Tahmin ediyorum. Vallahi shotgun'la gidiyorum. Kaç tane? otuz iki tane mermim var. Gönder gelsin abi. Evet. Şişko abla. İki tane şişkoya yettiğine göre. Bu bir taneye gider. Yes. No. O neymiş lan? Ne oluyor burada? Kalkmazsın herhalde, tamam. Ablalar ne lanet bir şey o ya. Dur bakayım burada ne var şimdi? Işık var. Bunun için mi ışık var? Allah canını alma. Yukarıda bir şey mi var? <laughs> Şurada var. Çık şuraya. Şuradan gör beni. Bul beni. Başka da... Burada niye ışık var ki abi? Sadece şu loot'u göstermek için mi ışık var yani? İlginç. Neyse sorun değil şimdi. Şurada biri var mı? Hayret. E, loot bulacağız burada. Bilmiyorum nerede bulacağız. Az önce bir kurt kestim. Bir tane kurttan yirmi beş tane çıkıyor baba. Bunun için kazma baltanın yerini değiştirdim.
Kimse var mı? Fena vurmuyorum ha. Hasarı biraz daha arttırsam on numara beş yıldız olacak. Merhaba canım. Yalan oldu direkt. Burada bile özel loot var. Ee, bakmam lazım. Benim sette eldiveni değiştireyim artık ya. Demir eldiven. Tamamdır. Bunu geç. Parçala. Bu ne yapıyor? Sesi yüzde sekiz. Olsa da olur, olmasa da olur. Şuna da. Aha, şuradaki silah mermileri görmezsem sıkıntı olabilir. yirmi dokuz tane lazım. Ee, aç değilim şu anlık. İyiyim. Burada değil. Muhtemelen, değil mi? Kıyıda, kenarda, köşede falan. Yukarıda o zaman. Tahmin ettim zaten üst katta olabileceğini ya. Kimse var mı? İki saat kapıyı açamazsınız siz şimdi. Gel ablacığım. Neredesin? Ben seni nerede arıyorum, sen nerede geliyorsun ya? Burayı gör. Merhaba. Oğlum aşağı indim zaten ben. Aşağıdan geliyorum. Beni aşağıya niye yollamaya çalışıyorsun tekrardan? Manyak mısın? Nesin? Işık burayı gösteriyor. Şu mu yoksa? Değil. Ne oluyor oğlum? Bir sakin ol. Işık burayı gösteriyor. Orada aşağıya düşürüyor. Nedir işin esprisi? Bilmiyorum. Hmm. Bu da bir aşağı aşağı bir yere düşüreydi bari. Bir dakika. Şöyle baktığın zaman. Aa, burada gösteriyor lan. Ya Allah canını almaya. Buraya zulalamışlar ya. Oy tamamız. Hadi gidelim eve. Bakalım motor şeylerinin kaçta kaçı var bende. Onu merak ediyorum ben. Motorun ne kadarı var? Allah. Demir de görünce bırakasım gelmiyor abi. Bak üsttekini patlatıyorsun. Aşağı doğru indikçe böyle kalmamış gibi gözüküyor. Etrafa baktığın zaman. Ama aşağı doğru da gidiyor bu. Ee, galiba hiç demirim yoktu değil mi? Şu ana kadar yedi yüz elli oldu bile.
Bir şey duyuyorum ama. Allah canını almaya. Şuna bir Grossbow'umla üç buçuk atayım. Nasıl ya? Aa. Hop. Süper. Neyse çok geç kalmadan eve doğru uzayayım. Daha görev vereceğim. Oğlum çekin çıkarın lan beni buradan. <laughs> Kazdıkça kazıyorum. Ne kadar gitti de belli olmuyor. Kafasına göre yani. Bakar mısın? Hala gidiyor. Ve yanlarda da var. Şurada yok. Şurada var. Azıcık daha. Çok azıcık. Demek ki boyutları da var. Bu baya baya büyüktü. Hani daha bir iki parça daha bir şey de vardı. iki K'yı geçecekti belli. Baksana bin altı yüz falan o çıktı. Daha fazlası da çıkardı. Böyle bir küsürlerde hep görüyordum ben ya. Veyahut da belki biraz daha kassak o da olabilir ha. Yani bitiyordur o damar ama hani bir taş sonra tekrar devamı oluyordur gibi bir durum da olabilir yani, bilmiyorum.
I got just the... Now we're cooking with gas.
yüz yirmi tane pompalı. Olur, ver. Allah aşkına kazma. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun? Ver hadi ver.
Can you help me with Godspeed?
E, motosiklet yapacağımı düşünürsek sıkıntı yok. Hop hadi eve. Ya ev iyice çirkinleşti değil mi ya? <laughs> Vallahi billahi ya. Şunları falan sökeceğim şimdi malzeme. E, İngiliz anahtarı bir tane yapayım kendime. Ha, temizlerim buraları da. Üşendim içeriği de yapınca. Çok dekora giremedim ki vakit de yok. Ee, hocam al buyur sana biraz daha vereyim. Pişir. Aa bak. Bir sefer tıklayınca stağı dolduruyor. İkinci sefer tıklayınca aynı tür malzemeleri atıyor. Bak. Oha. Şöyle denk gelmedi. Oğlum çok mübarek bir olay lan bu. Harbi diyorum böyle öyle böyle değil yani. Tamam da şundan hiç mi yok içeride? Bira. Bira var tamam. Aha yaptı. İçeride stakları full. İlk bastığında bir şey olmuyor. Çift tıklarsan Allah ne verdiyse giydiriyor. Mesela burada fenerden var ama şundan olmadığı için yapma. Yine suyu almadım. Vallahi kafayı yiyeceğim sonunda. Harbi diyorum sıyıracağım ha. Niye almıyorum oğlum sürekli o suyu ya? Deli midir nedir? Allah Allah. Her seferinde suyu unutuyorum arkadaş. Kafayı yedirecek bana ya. Neyse ne diyorduk? Ee, motor ziklet. Daha benim tekerleğim yok ki. Motor akü falan var mı benim burada? Akü var. Oy bende daha motor yok. E sökeceğiz sökeceğiz. Sıkıntı değil de. Ee, hocam şöyle demir. Oha çok oluyor.
Ee, ya üret iki yüz tane üret dursun işte parça parça. Aa dur, hayır. Yanlış oldu. Ben de diyorum niye o kadar fazla üretiyor? Şundan olan yüz üret. Ben de diyorum vallahi niye bu kadar fazla üretiyor? O kadar malzemem yok ki. Tamamız. Hoh. İngiliz anahtarım büyük ihtimalle yok. Burada olmaz herhalde zaten. Kimsin? Aa, hort geliyor. Haha. Yeni cephane aldım lan. Gönder gelsin. yüz yirmi tane cephane aldım. Ama hep iki yerseniz bu sıkıntı benim için. Experience olur. Hiçbir şey yapmadı lan. Dibimde sanki zombi ya. Çok dibine giriyorum, ne bileyim fazla hasar versin diye. Kalkma lan. Çok yavaş geliyorlar. <laughs> Birazdan hızlanacaklar desene. Tek mi attım ona? O hemşireler teke gidiyor. Size bir şey diyeyim bak, bunlar eski zombi. Bunlar biraz hızlı gidiyor galiba. Aha. Lootlanma kıvamına gelmiş bu. Ver lan bir İngiliz anahtarı, uğraştırma beni. Şöyle kalitelisinden. Şu ana kadar ne zaman verdin ki şimdi vereceğim desene. Tamam, daha gelen yok. Ben içeri. İngiliz anahtarı üzerine sökme işlemleri sabahtan başlasam motoru çıkarım ya bugün, tahmin ediyorum. Hazırlıklar tamam gibi gibi. Allah ne verdiyse üstüme aldım. Şeyi yapabiliyorum. Bir dakika. Şaseyi yapabiliyorum. Onu bir üretime başladım. Aa hayret. Daha uzun sürer diyordum valla. <laughs> Şimdiden takılayım diye onun için olaya daldım. Ee, bant gerekiyor dört tane daha. Bugüne çıkartamayacağım ya. Far sıkıntı değil. Eyvallah, gerisi var. dört tane bant. Çıkmaz çıkmaz abi o. Harbi diyorum, çıkmaz çıkmaz. yüz on dokuz tane kemiğim var aslında. Şeyde yapılıyordu galiba. Bir dakika lan, ben bulmuştum sanki. Var abi. Dördünü de birden. Gerisini de satmak lazım da neyse. Bundan iki, bundan dört. Ee, yapa... Oğlum ne suymuş lan? Bu ne suymuş arkadaş? Ben gidiyorum su almaya. Ölümüne gidiyorum ya. Kaç tane şeyim var? Kabım var benim. Orada değil kablar. Ee, yüz yirmi beş de ben gidiyorum abi. Vurun gelin val.
Hak ettim yani bunu ben. Bildiğin hak ettim. En yakın su şurası. Tamam. Ben gittim geldim. Bunları pişireceğiz. Kemikle yapıştırıcı yapacağız. Bant işini de halletmiş olacağız. Asıl problemim lastiğim yok ki onu halledebilirim tahmin ediyorum da motor kısmet işi. Motor. Ulan buradan da hiç gitmedim biliyor musun? Tabii suya gittiğim mi var? Manyak. Demiri gördüm de dibimde. Şurada araba var, orada var, diğer tarafta var. Da burada iki tane var galiba. İnşallah birinden motor çıkar abi. Hayırlısı. Oha, farı direkt buldum lan. Eh, kısmete bak. Pişirmeye başladım dört küsur dakika falan. Far o zaman bol miktar ya sağlamlarından çıkıyor bildiğim kadarıyla da kırığından çıkacağını düşünmemiştim. Bundan motor çıkıyor mu onu işte açıl hatırlamıyorum. Yalnız ilk zırhı patlatırken sadece ve sadece demir veriyor. Açıldıktan sonra yakıt, motor falan veriyor. Bu radyatör var ya, ölüm onu parçalamak. Lastik vermiyor galiba. Ne lastik ne motor ha. Ya deneyeceğim şansımı, zorlayayım bakayım. Allah ne verdiyse. Şurada loot mu var lan? Yavaş. Aha. Ne bu? Hurda. Birimin çöpü başkasının hazinesidir. Ganimetlerden daha fazla hurda bul. Olur. Tamam, oradaki evin oraya gidiyorum. <sighs> Sonra da vendor'a gidiyorum abi. Hatta size bir şey diyeyim mi? Ben direkt vendor'a gidiyorum. Eğer motor varsa satın alacağım. Farı buldum. Yapıştırıcıyı hallettim. Lastik gerekiyor. Aslında şu karar veremedim. Ya bir bakayım şurada motor var mı yok mu? on üçüncü gün bugün resetleniyor galiba. Burası daha yakın ya. <laughs> Beleşe getiririz belki. Büyük ihtimalle motor çıkmayacak da. Şunları bir parçalayayım. üç tane var. Hatta yolda da galiba bir tane vardı. Allah ne verdiyse sök. Sağ aşağı bakıyorum herhalde, sağ aşağıda görürüz değil mi? Gözden kaçıracağımı sanmıyorum. İşte bayağı da malzeme çıkıyor. Bunu güzel yaptılar ya. Şuraya baksana, çantayı boş da ha bu çanta. Neredeyse. Yakıt güzel veriyor bir de. Bu yakıt lazım yani. Motorları dolmuyor ya. iki bin beş yüz galiba iki bin beş yüz emin değilim de o motor iki bin beş yüze mi ne doluyor. O şimdiden neredeyse iki bin oldu ya. Şunlardan bir ara lastik veriyordu. De nasıl oluyordu?
Lastik alma durumu vardı bunlardan. Bununla değil miydi? Neyle alıyorduk ya? Yo, bayağı bildiğim plastik veriyor. Sarı veriyor. Şimdi oha, yalnız beş level motor çık şey e, akü çıkmış daha fark etmedim. Şenol, işim var gücüm var. Yürü kardeşim. Başlama yine loot'a. Bir başladım mı vallahi gittikçe gidiyor ya. Şunu da lootlayayım, bunu da alayım. Aa şurayı da alayım. Girmişken tamamını temizleyeyim falan derken hoppa akşam olmuş. Hayır, gün önemli. on üçüncü gündeyiz. Ee, bugünün yarısına kadar motoru yaptım yaptım. Çünkü ondan sonra hoş bir miktar malzemem var. Sıkıntı olacağını sanmıyorum da onları craft etmesi de var sonuçta. Dikenleri koyacağım abi. on dördüncü gün tek başına yetmeyecek. Tahtada bile bayağı ucu ucuna yetti ki yetmedi neredeyse. Ya Allah'tan yetti yani. Tam istediğim kadar koyamadım ama yetti olanlar. Açım lan. Sonuç olarak demir çok daha zor olur büyük ihtimalle. Lütfen motor olsun. Motor ve lastik. Pardon, lastik de lazım. Arkadaş ne staminaymış. Vallahi diyorum o elimdekini bir tarafına sokacağım ya. Lan ne rezil. Oyunların yüzde doksanında takılıyorum ben ona. Staminaları çok rezil. Hepsi şeker hastası şey. Yani hiçbirisi sağlıklı tipler değil. Belli yani. Ee, on altıncı günde resetleniyor. Bakalım ne varmış şimdi genel olarak. iki levelde parlıyorsun. Deri kıyafet. Şans gözlüğü mü? Almış mıydım ben? Almamışsam alabilirim. İnek gözlüğü. Bende bir gözlük var zaten, gözlük bu var. Aynen tamam. Var bende, var var. Oh. Şurada ne var? Küçük motor şasisi var. Yandık abi. Burada motor yok. Lastik diye mi geçiyor? Emin de değilim de. Yok yani hiç.
Oh, my apologies.
Oo.
Check back again and I may have.
Yandık ya. He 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 hoş. He. Ha dur ben sana satılacakları da satayım da. Yandık anasını satayım ya. Ee, şunu satabilirim. Şunlar kaç para ediyor? Parçalamaya değer mi onu düşündüm de. Motor da altmış ediyor. Fena değil. Fena değil. Çelikler tanesi on ediyor. Vay. Bunlar da bir şey ediyormuş ya. Bugüne kısmet olmayacak galiba ya. Şuraları temizliyordum. Buradaki parçaları falan da aldım da. Büyük ihtimalle bugüne kısmet olmayacak bu iş. Her şeyde tahta. Demir maşallah. Ne veriyor bu? Taş. Oha. Bayağı da sağlam taş veriyor lan. Yuh.
Ee, köpek şeyi kalsın ya. Muhtemelen şeyle vursam çok daha fazla etki yaratır. Aynen. Şu demirleri falan da mı temizlesem diyorum da şu tenteyi de sonra temizlemeye kalkacağım falan derken çok vakit gidecek abi. Neyse, uzun lafın kısası. Motoru maalesef bugüne halledemiyorum. Şimdi şaseyi hallettim. Tamam mıyız? Tamamız. Gidonu halletmek için ne gerekiyor? Her şeyim var. Niye üretemiyorum? Bunu üretmek için gerekli kaynaklara... Bant yok lan, sivri zeka. Banta hiç bakmadım bile, bantım olduğunu düşünerek. Kumaş üzerimde var ama az var. Bant. Buyur abi, hepsini banta harca. Ee, motor gidonu. Tek eksiğim bu. Bu da tamamdır. Şuradan da son olarak gidon da gelecek. İki tane lastik, bir tane motor gerekiyor abi. Hepsi o. İki lastik bir motor. Şey tabii iki lastik bir motor. Şuraya bak, dokuz küsür dakika. Bunu da koyduk mu burası cici zaten. Kötü oldu ya. Halledeydim iyiydi. Aküleri de koyayım böyle. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kirli suyu da temizleyeyim de. Neredesin be? Heh. Zaten yirmi iki saniyelik de şey kalmış. Al otuz altı dakika. Başka da bir halt yok. Şöyle koyabilirim. Tamam o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmiyor yani. Bu şu an şu an hani yapabileceğim başka bir şey yok. on üçüncü gün neredeyse öğlen vakti oldu. Benim biraz daha demir kasmam lazım. Hani buradakiyle bir dakika, dikeni bu arada yapabiliyor muyum ben ya? Tabii ki yapabiliyorum. Dövme demir dört tane. dört tane bir tane mi veriyorsun? Ne diyorsun ya? Uuu. Abicim sen ne yaptın ya? Bu dövme çelik bu. Dövme demir üretiyorum. Üretiyorum buradan da. Yani şu anda yapmam gereken tek şey bir yerden demir farmlayacağım, bir yerden bunları üreteceğim. Etrafa en az iki sıra koysam fena olmaz. Olmadı dış kısmına da ahşaptan koyarım. Yani duvarın hemen yanına iki katlı bir şekilde demiri döşerim. Ondan sonraki kısmına tahta döşerim. on dördüncü günde öyle geçirirsek zaten yirmi bire büyük ihtimalle galiba ben burada kaldım ama ya şaka maka. Hani buraya bu kadar masraf yaptıktan da sonra da pek gidesim yok. Motosikletle de zaten istediğim yere giderim. Yapılacak şey tuzaklar tabii doğal olarak. Etrafı kazıp içlerine tuzak koyabilirim. Elektrikle adamları durdurabilirim.
Duvarlarımın bazı kısımlarını aslında bar yapmak istiyordum. Hani içeriden ateş etmek için de onun farklı bir yöntem bulurum ya. Yukarı demir barlar koyarım. Üste dolaşıp sıkarım. Hoş yirmi birinci günde yukarıdan da gelecekler var ya. Uçanlar muçanlar da oluyor ya. Kargalar margalar. Fena sinir bozarlar. Ona daha karar vermedim. Bakarız abi. Ama şu anda yapacağım şey şöyle otuz iki dakika kırk dokuz tane yapıyor. Ben size söyleyeyim, bunun etrafı seksene mi ne dönüyor. yüz altmış tane falan lazım. Çıkar be. Vallahi çıkar. Çıkar çıkar. Şu anki malzemeyle bile çıkar. Ama işte oturmam lazım. Neyse hayırlısı. İnşallah bir dahaki bölüme kadar hallederim. Evet, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.